Hamza. Hamza. İyi misin? İyi misin Hamza?
Gene o rüyayı gördüm Kemal. Gene kendi cenazemi gördüm. Beni toprağın altına koymuşlar. Bir tek anamla babam var cenazede. Ağlama ana diyeceğim. Sesim çıkmıyor. Kalkıp boynuna sarılacağım. Dizlerim tutmuyor. Ölüme de hala. Anamı öyle gördüğüme üzülüyor. Babam kuvvetlidir. Ne kadar üzülse de toplar kendini. Ama ya ana. Burnunu tutsan canı çıkacak. O bunları hak edecek hiçbir şey yapmadı ki. Onun yüreği dayanmaz Kemal. Anama bir şey olursa.
Hamza. Hamza bana bak. Sakin ol. Hadi uyumaya çalış. Hadi kardeşim hadi.
Ramazan?
Yok Pakizem. Herif çoğulu sanki yer yarılmış içine girmiş. Yok.
Keşke demeyeydim onca lafı. Ama ne bileyim Ramazan. Ben sandım ki...
Ne oldu kız?
Ben kızdırınca kendimi intihar ederim falan dediydi.
Ya yok ne intiharı Allah'ın sen ya. Öyle konuşup beni daha çok meraklandırıyorsun.
Bak yemin ediyorum ölene değin affetmem kendimi ha.
Şşş, tamam Allah Allah konuşma böyle.
Ya Ramazan.
Hı.
Jandarmaya falan mı gitsek ha?
Ya bugün gönlünüz gözüyle mi gidip bir daha bakayım. Baktık ki olmuyor öyle yapacağız artık. Başka çare yok. Korkma kurban oldum. Hadi ben gittim. Ah ulan Hafız ah.
Gülizar. Ay saat kaç? Aa, ben bu saate kadar hiç uyumazdım. Ay, ay bir türlü uyku girmedi gözüme. Sabah ezanına kadar döndüm durdum. Sonra uyumuşum.
Sana malum oldu zar. Güllü Hanım çıktı, evde yok.
Aa, o zaman ben hemen Muzaffer Ali'ye bakayım.
Zehra Hanım teyze.
He.
Benim sana bir diyeceğim var. Bence bilmen lazım gelen bir şey.
Hamza! Ziyaretçim var.
Babam dün çiftliğe geldi. Seni affetmemi istedi. Eğer seni affedersen belki dar ağacına gitmekten kurtulur musun? Elimi vicdanıma koyup merhametli olmamı istedi benden. Bütün gece uyumadım. Düşündüm. Seni affetmek için bir neden aradım. Muzaffer'i nasıl öldürdüğünü, oğlumu nasıl babasız bıraktığını, çektiğim ızdırabı düşünmemeye çalıştım. Daha eskileri düşünmeye çalıştım. Seni affetmek için bir tek sebep bulmaya çalıştım.
Ama bulamadım. Bir tek gün, bir tek an bile gelmedi gözümün önüne. Tek bir neden bulamadım. Benim de bir abim var dediğim. O beni sever, korur, kollar diyebileceğim bir an bile bulamadım. Yaptıklarını unutmaya çalıştım, düşünmemeye çalıştım ama ne mümkün. Beni kemerle dövmelerini mi? Güç bela kazandığım paraları elimden zorla almanı mı? Her gece zıkkımlanıp tekme tokat uyandırmalarını mı? Sen Muzaffer'i öldürdüğünde herkes çok şaşırdı. Ama ben şaşırmadım. Sen zaten kötüydün. Yüzünden hep bir pislik akardı. Ağzından tek bir güzel laf çıkmazdı.
Güllü, ben çok üzülüyorum. Keşke seni inandırabilsem ama biliyorum inanmazsın.
Üzgünmüş. Böyle pişman, mazbut numaralarıyla herkesi kandırabilirsin ama beni asla. Sen bunu hak ettin. Bu cezayı hak ettin. Bunu böyle belli. Eğer sende şu kadarcık vicdan olsaydı, şimdi orada olmazdın. Düşündüm de, bende de sana acıyacak vicdan yok Hamza. Ne kadar birbirimize benziyoruz değil mi abi?
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.